Sevgili izleyicilerimiz, bugün mutfağımızın şefi Sevim Bekgöz. Sevim şefimiz hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın Cemal?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün iki farklı lezzetimiz var.
Evet.
Ama şöyle bir ana yemek tadında ve yanında da böyle bir eşlik eden bir lezzet diyebiliriz, değil mi?
Salata. Evet.
Yani akşama ne pişireceğim diye düşünenler için güzel bir öneri.
Aynen. Tek bir e, çeşitle tek bir e, ana öğün diyebiliriz buna.
Evet.
Şöyle bir börek düşünce var. İçinde hem makarnası var, hem kıymalı sosu var, hem yufkası var.
Oho hocam.
<laughs> Tam bir karbonhidrat <laughs> aslında.
<laughs> Ama şey, kıyması da var dedik.
Tam tamına doyum. Evet, kıyması da var. <laughs> Güzel bir makarnalı börek yapacağız. Kıymalı makarnalı börek yapacağız.
Hı hı.
Şimdi hemen ilk önce sosunu hazırlayacağım.
Evet, diğer lezzetimiz de karamelize soğan salatası.
Karamelize soğan salatası, evet.
O da yoğurtlu olacak. O yüzden birbirine çok yakışabilecek diye düşündüm.
Evet. Evet.
Hani yoğurt böyle makarnayla güzel oluyor ya.
Aynen. İkisi birbirine eşitleyecek. Şöyle yoğurdum.
Şimdi sosunu hazırlıyoruz.
Evet, yağımı koydum. Sütümü koydum. Şöyle, evet, yoğurdumu da ekliyorum.
Yağ, süt, yoğurt, yoğurt da koyuyoruz.
Ve yumurtamı ekliyorum.
Evet. Fırına atacağız değil mi bu makarnayı?
Şöyle fırında olacak. Aynen, bir tutam da tuz.
Ben böyle şey yapıyorum, başamel sosu yapıyorum, koyuyorum, fırına atıyorum. Çok güzel oluyor, böyle dilim dilim kesiyoruz.
Evet. Evet, o farklı.
Ben öyle bir şey mi yapacağız diye düşündüm acaba.
Hı hı.
Ama burada yufka da kullanıyoruz.
Evet, yufka da kullanacağız.
Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Şöyle sosunu hazırladım ilk önce. Burada da kıymalı sosunu hazırladım. Önden hazırladım ki hem soğuması e, gerekiyordu biraz.
Kıymalı sosu nasıl hazırladık?
Nasıl hazırladım? Soğanını, sarımsağını, kıymasını kavuruyorum. Klasik aslında bir sos.
Önce soğan ve sarımsağı kavurduk.
Evet, kıyması, ilk önce kıymasını kavuruyoruz.
Ha, önce kıymasını.
Sonra soğanını koyuyoruz, sarımsağını ekliyoruz.
Hı hı.
Daha sonra baharatlarını ekliyorum. E, domates sosunu ekliyorum.
Salça mı? Ha, domates sosu koyduk.
Domates sosu ve en önemli püf noktası makarnanın suyundan ekliyoruz içerisine.
Hmm, yumuşasın diye.
Güzelce evet piş, pişiriyoruz, suyunu çektiriyoruz.
Hı hı.
Sonra burada da işte böyle bir börek sosumuz var. Onu hazırlıyorum. Şöyle bu fırın makarna, evet.
Evet, bu arada makarnamız da e, şu uzun makarna olması gerekiyor değil mi? Fırın makarna.
Aslında istediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz ee, ama e, normal şeyi bu.
Fırın makarna diye geçen, aslında çubuk makarna değil, bunun e, içi delikli oluyor.
E, fırın makarna, evet. Fırın makarna, şey pipet gibi düşünelim.
Fırın makarna diye geçiyor. Evet, pipet gibi bir makarna.
<laughs> Evet.
Biz ondan yapacağız.
Şöyle. Hı hı.
Sevim şefimiz bunu uygun görmüş. Eminim en lezzetlisi böyle oluyordur. <laughs>
Yani hani yok, bu makarnadan yok ama normal işte kelebek, düdük, istediğiniz makarnayı da kullanabilirsiniz.
O da olur. Hı hı.
Şöyle sosunu güzelce hazırladım. Bu sostan şöyle birazcık makarnamızın üzerine ekliyorum. Böyle.
Böyle biraz su böreği tadında bir şey olacakmış gibi ol, değil mi?
Evet, su böreği. Aynen öyle. Şöyle ekliyorum. Bu sosu da hem böreğin içine hem de üzerin için ayırıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum makarnamı.
Evet. Sosunu yapmak da çok pratikmiş aslında.
Çok kolay, evet. Ee, şurada en son maydanozumuz vardı. Onu da ekliyorum içerisine ve karıştırıyorum.
Burada çok güzel bir kıymalı sosumuz oldu.
Evet.
Şöyle. Şimdi
Kıyma yerine başka bir şey, ıspanak falan da güzel olur gibi geldi ama ne düşünürsün?
olabilir aslında. Olur. Olur olur. Ispanaklı da olur.
Vejetaryenler için ya da hadi et yiyemeyeyim diyenler için.
Aynen. Kullanabiliriz tabii ki. Evet.
Çünkü makarnaya ıspanak çok yakışıyor.
Şöyle.
Ispanaklı makarnaya ben bayılırım.
Çok güzel oluyor.
Hani böyle bu, bunda nasıl olur diye düşündüm. Bence güzel olabilir.
Bence evet, bence de çok güzel olur.
Önce yufkamızı, ilk bir yufkamızı alta seriyoruz.
Şöyle bir, evet. Aynen. Şöyle kenarlarını dışarıda bırakıyorum.
Sonra kapatacağız değil mi onu?
Sonra üzerine kapatacağım. Şöyle biraz sosumdan gezdiriyorum üzerine. Normal aslında börek yaparmış gibi yapıyoruz.
Evet. Sadece makarnamız var ekstradan.
Evet.
Yani çok yufka yerine biraz daha makarna kullanıyoruz.
Biraz daha bol makarna.
Aslında çok güzel bir fikir.
Evet.
Hiç aklıma gelmemişti daha önce. Çok yaratıcı.
Ee, şöyle bunu e, böyle yapınca kelebek makarnadan yapıyorlardı normalde.
Hı hı.
Ama kıyma sosu hariç. İçerisine bunun böyle sosunu hazırlayıp içerisine peynir karıştırıyorlardı. O şekilde tam bir e, su böreği tadında oluyordu.
Evet.
Biraz makarnayı lapa e, bir şekilde haşlıyorsun.
Onu düşündüm ben de. Tam böyle su böreği gibi dilim dilim yapacaksın.
Sonrasında evet, aynen öyle.
Harika gerçekten.
Çok güzel oluyor da.
Şimdi ikinci katımızı da koyduk.
Şöyle biraz daha sosluyoruz.
Çünkü altı şey e, yırtılmasın değil mi?
Evet, altı tek kat olursa yırtılır.
Dökülmesin makarnalar.
Bir de bu böreği yaptıktan sonra birazcık hemen kesmeden önce dinlendirmemiz önemli. Şöyle sosundan da koyuyorum.
Dağılmasın birazcık.
Şunu da hemen ekliyorum.
Ha, üçüncü katı da yapıyoruz.
Ee, parçaladığım yufkanın devamını koyuyorum ben.
Hı hı.
Şöyle yapıyorum. Ve üzerine makarnamı.
Bir kat mı makarna koyacağız?
Evet.
Bir kat koyacağız.
Tepsinize göre makarnanın e, şeyi fazla olabilir.
Evet, biraz bizim fazla gibi geldi değil mi?
Biraz fazla. Şimdi bakacağım ben. Kase birazcık büyük. Şöyle bakıyorum. Hemen tekrar ilave edebilirim makarna.
Hı hı.
Şöyle biraz daha kenarlarına koyacağım.
Sonrasında üzerine kıymamızı koyuyoruz.
Üzerine kıymalı sosunu ve tekrar bir kat daha yufka koyup kenarlarını kapatacağım. Üzerine de sosunu döküyorum ve kavrulmuş susam ekleyip fırına gönderiyoruz.
Oo, harika.
Evet.
Şimdi tepsimiz daha büyük olsa bütün makarnaları kullanmış olurduk.
Bütün makarnayı kullanabilirdim. Aynen. O fırın tepsisi e, yapar, yaparsak fırın tepsisinde normal siyah tepsilerimizde şöyle.
Evet.
Üzerine de şimdi hemen kıymalı sosumu ekliyorum.
Kıymalı sosu, o da mı fazla?
Bol kıymalı. Bu yeterli olur bence, evet.
Yeterli oldu.
Şöyle bol kıymalı.
Süper. Aslında şöyle bir şey, hani o su böreği tadında bir şey istiyorsak üzerine böyle bolca <laughs> peynir koysak.
İşte bunun üzerine evet kıyma yerine peynir, e, böyle çeşitli peynirlerden kullanırsak yağlı çok güzel.
Bolca peynir koysak değil mi? Evde kalan peynirleri değerlendirmek için de güzel bir alternatif olmuş.
Evet. Kaşar peynir falan da çok güzel oluyor. Bunun üzerine ben yine bir kat şöyle kaşar rendeledim.
Kaşar koyacağız.
Onu da rendeledim. Kaşarı da koyacağım.
Hı hı.
Ve güzel bir böreğimiz olacak. Hemen kaşarımı da ekliyorum.
Kaşarımızı da koyalım. Üzerini kapatıyoruz. Daha sonrasında fırına atıyoruz.
Evet, fırına gönderiyorum.
Kaç derecede? Kaç dakika?
Ee, bunu yavaş yavaş pişireceğim. Böyle yüz doksan iki yüz derecede e, pişireceğim. Çünkü içinin de hepsinin sosun birbirine girmesi lazım.
Aslında iç malzemelerin hepsi pişmiş.
Pişmiş, aha.
Biz sadece böyle birbirine homojen bir şekilde karışması için biraz uzun pişireceğiz.
Hı hı. Evet, geçmesi için. Aynen öyle.
Böyle yarım saat falan yeterli mi?
Yarım saat kırk dakika fırınınıza göre yine yeterli olacak.
Hı hı. Üzeri kızarana kadar diyebiliriz aslında yufkalar kızardığında.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi üzerini kapatmak için yine yufkayı kullanıyoruz.
Şunu da. Aynen öyle.
Daha sonra
Fırınımızı önceden ısıttık.
Hı hı.
Şöyle üzerinde kapatacağım. Hemen e, sen gelene kadar ikinci bölümde soğanımı e, karamelize etmem gerekiyor.
Evet.
Onu da hemen koyacağım şimdi tavaya.
Tamam, geldiğimde nasıl yaptığımızı anlatırız o zaman.
Evet. Hı hı. Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Şimdi bunu kapatıyorum.
Ee, yüz doksan derecede döküyoruz.
Üzerine sosunu döküyorum. Fır, e, susamını da serpip fırına gönderiyorum.
Evet, çok fazla kat koymuyoruz değil mi yufkayı?
Yok hayır. Şimdi kapatacağım, bitti. Hı hı.
Kapatacağız. Aslında bu bir tane pilav yapmıştın ya, perde pilavı mı? Nasıl?
Ha, perde pilavı yufkadan da yapmıştık.
Evet evet, yufkadan yapmıştın.
Evet evet.
Ee, onun yerine makarna yaptık gibi oldu değil mi?
<laughs> Evet.
Onda da et koymuştu, burada da kıyma koydu.
Aynen öyle.
Aslında aynı mantık ama farklı şekillerde.
Güzel.
Aklıma o geldi. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Birazdan mutfakta görüşmek üzere.
Tamamdır.
Evet, Sevim şefimiz. Geldik salata tarifimize.
Hoş geldin.
Sotelemişsin.
Evet, soğanları soteledim. Biraz soğutmam gerekiyordu çünkü. Şöyle birazcık o sıcaklığı, ilk sıcaklığı gitti. Şöyle o birazcık havalansın. Ee, burada da sosunu hazırlayacağım.
Hı hı. Zeytinyağında bolca soğanı soteledik.
Evet. beş adet büyük soğanımız vardı. beş adet soğandan bu kadar <laughs> çıktı.
Bu kadar.
Ee, birazcık böyle bir cimcik e, tuz atabiliriz.
Şeker koyuyor muyuz?
Ee, birazcık da şeker atabiliriz.
Esmer şeker. Hı hı.
Böyle güzelce yavaş yavaş e, kısık ateşte güzelce soteledik.
Böyle kavurduk, evet.
Kavurduk.
Ne kadar diyelim, şu kadar sönene kadar değil mi? Hani
Evet evet, yani yaklaşık bir e, yirmi dakika, yirmi yirmi beş dakika yeterli oluyor.
yirmi dakika yeter. Tamam.
Burada süzme yoğurt kullanacağım.
Hı hı.
Süzme yoğurdumu şöyle karıştırıyorum. Salatalarda biliyorsun ben süzme yoğurt kullanıyorum.
Süzme yoğurt kesinlikle. Diğeri çok sulanıyor zaten.
Evet, sulanıyor. Şöyle onu da birazcık karıştırdıktan sonra içerisine mayonez. Tamamen tercih meselesi.
Hmm.
Mayonez koymayabilir miyiz? Evet, koymayabilirsiniz.
Ama biraz lezzet katmıyor da değil mi?
Biraz evet, o lezzeti birazcık daha katlansın.
Limonlu ya hafif böyle şeyi güzel oluyor aroması.
Evet. Şöyle biraz da tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Burada da sarımsak yok.
Sarımsak yok.
Ee, burada da tavamı ısıttım.
Hı hı.
Şöyle birazcık yağ ekliyorum.
Fı- şey cevizlerimizi kavuracağız.
Cevizlerimizi kavurmak için üzerine ekleyeceğim.
İki kap cevizimiz var.
Ee, evet, bunu içerisine koyacağım.
Ha, bunda üstünde.
Bunu da üzerine koyacağım. Bol cevizli.
Oo, üstüne olmuş olacak.
Daha kavuracağız. Şöyle biraz kavrulunca toz kırmızı biberini ekleyeceğim.
Tamam. O. Hı hı.
Bunu da havalandıracağım.
Bu gerçekten şu, şu yöntem var ya, e, yoğurtlu lezzetlerde, salatalarda ekstra lezzet katıyor.
Sıcaklığı gitti. Evet, kesinlikle. Cevizi, e, cevizin o lezzetli halini iki kata çıkarıyor aynı zamanda.
İki katını, salatayı da iki katına çıkartıyor.
Evet, kesinlikle.
Hani çok sıkça yaparız yoğurtlu salatayı evlerde.
Evet, aynen.
E, mutlaka şu <laughs> cevizi yağda kavurup, toz kırmızı biberle kavurup şöyle bir sonda üstüne
Kavurun. Toz kırmızı biber eklemesen bile yine bir yağda şöyle çevirirsen o daha böyle çıtır çıtır oluyor.
güzel oluyor. Ama toz kırmızı biber de çok yakışıyor.
Kesinlikle.
Bir renk de katıyor ya, o da güzel oluyor.
Cevizini de ekledim. Evet, o rengi seviyoruz.
Evet. Bunlar küçük şeyler ama güzel lezzet katan şeyler.
Evet, tabii canım. Yani biraz da hani hem lezzeti hem de görseli güzel olsun istiyorsak bunlara özen gösterelim.
Evet.
Şöyle yoğurdumu da hemen ekliyorum. Ve karıştırıyoruz.
Ha, hepsini beraber karıştırıyoruz.
Evet, biraz soğuduktan sonra.
Ben şey sandım, yoğurdu böyle alta yapacağız, üstüne de soğanları yapacağız, onun üstüne de şey.
Ha, yok. Bu e, soğan o kadar lezzetli oluyor ki yiyenler soğan olduğunu kesinlikle anlamıyorlar. Yani ben evde yaptığımda ilk e, yiyenler bu ne falan dediler. Soğan deyince hadi canım <laughs> dediler. Evet, yani hiç anlaşılmıyor soğan olduğu.
Gerçekten mi?
O kadar lezzetli oluyor. Şöyle karıştırıyorum. E, isterseniz soğanı böyle kavurun. Saklama kabında, buzdolapta bekletin.
Bekletip böyle yoğurtla.
İstediğiniz zaman karıştırıp yiyebilirsiniz. Soğana bir şey olmaz. Kavrulmuş olduğu için kavrulmuş olsa kokar. <laughs> Şöyle güzelce karıştırıyorum.
Evet.
Ve soğan salatamız hazır.
Peki sarımsakla birlikte kavursak olmaz değil mi?
Soğan zaten tek başına e, bir, evet.
Tek başına çok aroması kuvvetli.
Aynen, o yüzden hiç gerek yok e, sarımsağı ekstra. Ama seviyorlarsa, kullanmak isterlerse kullanabilirler.
Hı hı.
Şöyle güzelce karıştırdım. Burada da hemen toz biberini
O da kavruluyor. Şu an şey, birazcık altını açmak mı gerekir? Bir başında durmak gerekiyor.
şöyle karıştırdım.
Yandı mı yanıyor değil mi bu da?
Evet, aynen öyle. Çok yanmasın.
Ya ben bunu çok seviyorum Sevim şefimiz.
Renk.
Ama tava kirlenecek. Üşeniyorum ya.
İşte onu yapmayacaksın.
<laughs> Onu yapmayacağım.
Lezzetli bir şeyler yemek istiyorsan böyle tariflere tam uyarsan hiç sıkıntı olmaz.
Ya misafir geldi mi yapıyorum aslında. Ama evde biz böyle kendi kendimizi, evet öyleyiz, ne yapalım, ben öyleyim.
Kendine özen göster. Maalesef, maalesef işte. Ben de öyleyim. Kendime özen göstermiyorum. Mutlaka birisi varsa eğer akşam yemeklerinde falan.
Birisi değil mi? Birisi, birine yaptım, biz böyle yedir, bizim yedirmeyi seviyoruz.
Evet. Yedirmeyi seviyoruz. Evet.
Bence bu da öğrenilmiş bir şey. Az önce konuştuğumuz şu ebeveynlik durumu var ya, bu yedirme olayı, misafiri memnun etme olayı, bu da gerçekten bize öğrenilmiş.
Hı hı. Evet. Öyle öyle gerçekten.
Hep babaannemden, anneannemden gördüm.
Aynen, büyüklerden ne görüyorsak onu yapıyoruz. Güzel oluyor ya. Yedirmeyi seviyoruz, yedirelim.
Evet. Ay çok güzel gözüküyor gerçekten.
Evet.
Şöyle dayanamadım.
Şöyle.
Şu, evet.
Tadına bakacaksın. Evet, o boş kaşık kullanabilirsin.
Hmm.
Evet.
Şeye benzemiş, pırasa gibi.
Yani böyle aslında ne dersen pırasa, o da soğangillerden olduğu için evet <laughs> lezzeti.
Sanki içinde pırasa var. Bu arada böreğimiz de pişiyor.
Şöyle. Evet. Şöyle salatamız hazır. Dediğim gibi soğan hazır olursa zaten hemen yemeğin yanına pratik yapabilirler.
Harika. Ellerine sağlık.
Böyle. Teşekkür ederim.
Kıymalı böreğimiz de soğan salatamız hazır. İkisi de birbirine yakışacak.
Evet.
Çok güzel bir lezzet.
İkisi birbirine tamamlayacak lezzetler.
Evet, çok teşekkür çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ellerine sağlık Sevim şefimiz, çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun. <laughs> Hoş geldiniz.
Böreğimiz var, makarnadan yaptığımız ve soğanlı salatamız var.
Kolay. Evet. Evet.
Biz burada lezzetlerin tadına bakarken nasıl yaptığımızı anlatalım ekranı yeni açanlar için.
Üstünden geçeyim. E, makarnalı böreğimizi nasıl yaptık? İlk önce makarnalarımızı haşlıyoruz.
Buyurun.
Sonrasında biraz soğutuyoruz ve sosumuzu hazırlıyoruz. Yoğurtlu, sütlü, yumurtalı ve yağlı güzel bir sos hazırlıyoruz. Haşlanan makarnaları bu sosun içerisinden iki kepçe kadar içerisine koyuyorum. Sonrasında yufkanın bir tanesini tepsiye seriyorum. Üzerine birazcık sos, o kalan sostan ekliyorum. Sonra parça parça yaptığım ikinci yufkayı koyuyorum. Üzerine makarnamı koyuyorum. Üzerine de kıymalı sosumu koyuyorum. Kıymalı sosumu da soğanımı, sarımsağımı, kıymamı kavuruyorum. Domatesli baharatlarla güzel bir sos hazırlıyorum. E, makarnanın haşlanmış suyundan ayırıyoruz. Oradan böyle iki kepçe kadar da üzerine e, makarna suyumuzdan ekliyoruz. Sonrasında kıymamızın sosunu da koyuyoruz makarnamızın üzerine. Tekrar kapatıyoruz yufkamızla ve kalan sosumuzu ekliyoruz ve üzerine susam serpip fırına atıyoruz.
Hmm.
Böyle yavaş yavaş ağır ağır pişiriyoruz. Soğanlı salatamızı nasıl yaptık? Soğanlarımızı beş adet soğanımızı karamelize edene kadar kavuruyoruz yağlı birlikte. İçerisine biraz şeker, biraz tuz ekliyoruz ve e, süzme yoğurt mayonezimizi karıştırıp tuzumuzu ekliyoruz ve soğanla birlikte karıştırıp üzerine de cevizli, kırmızı biberle bir yağ yakıyoruz. Böyle servis yapıyoruz.
Ay çok güzel olmuş.
Çok güzeldi.
Bayıldık.
Afiyet olsun.
Değil mi? Bayıldık.
Evet, soğan o kesinlikle salatadaki gibi değil. Ben salata deyince öyle bir şey bekledim ama pişince ne kadar güzel oldu.
Evet,
<laughs>
Kesinlikle çok güzel.
güzel oluyor.
Gerçekten soğan olduğu da dediğin gibi anlaşılmıyor.
Anlaşılmıyor. <laughs>
Hangi sebze acaba, böyle bulmaya çalışıyorsun. Kabak mı, pırasa mı?
O bulana kadar o tabağı biter.
Bulana kadar <laughs> aynen.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş. Çok lezzetli. Böreğe de bayıldık.
Elinize sağlık.
Böyle bir su böreği, kıymalı su böreğini andıran, mantı var.
Gerçekten. Mantıvari.
Her şeyin ortasında bir şey çok lezzetli olmuş.
Sevindim beğenmenize.
Beğendiniz mi?
Bayıldım. Bayıldım, çok güzel.
Afiyet olsun.
Bayıldım. <laughs> Şimdi biz böyle afiyetle yemeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Sesinize sağlık.